Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz kaderle ilgili sorular soruyorlar. Hocam günah işliyorum, kaderimde Allah yazmış mı gibi sorular soruyorlar. Kader ikiye ayrılır değerli kardeşlerim. Bir, ecel dediğimiz böyle gücümüzün yetmediği şeyler vardır ki Allah tarafından belirlenmiş olan şeylerdir. Bir de dünyalık yapabildiğimiz şeyler vardır ki Kur'an-ı Kerim'de ayette Rabbimiz bize insanın kaderini kendi yapıp ettiklerine, kendi iradesine bağlı kıldık der. Dolayısıyla dünyadaki yaptıklarımız kendi irademize bağlıdır. Şöyle örnek vereyim. Bir kişi bir günah işliyorsa bu onun iradesiyle alakalıdır. Dolayısıyla mahşer gününde Allahu Teala o kişiye irade verdiği için kişinin iradesini biz cüz'i irade ediyoruz. İrade vermesi sebebiyle mahşer gününde sorguya çekilecektir. Bu dünyada yapıp ettiklerimiz bizim elimize, kendi irademize bağlıdır. Rabbim irademize sahip çıkabilmeyi, nefsimiz ve şeytandan uzak durabilmeyi, Rabbimizin yolunda ve Resul Efendimizin sünnetine ittiba edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.